Selam arkadaşlar, hepiniz yepyeni Erangel'a hoş geldiniz. Bugün yeni güncellemeden sonra ilk maçımızı atalım dedik ve bakalım nasıl bir şey olmuş, çok merak ediyorum ben de. İlk defa giriyorum. Yani daha doğrusu gündüzden giremedim, geceye girebildim. Gayet hoş bir şey benziyor ama oyuna girer girmez böyle bir şey verdi. Bu ne olduğunu anlamıyorum ama hadi bakalım. Ne oluyor lan? Değişik değişik. Biz maça da girmedik ama sanırım intro gibi bir şey herhalde, yeni yapmışlar. Enteresan şeyler oluyor şu an karşıda. Vay canına. Bir an korku oyununda gibi hissettim kendimi. Aha, zaman tüneli. Buradan lobiye ışınlandık. Tamam. Evet arkadaşlar, arayüze bakalım diyeceğim ama ne kadar şu an o kadar çok karma karışık geliyor ki. Ne diyor? Ses kalitesi, ultra sesler biraz sonra aktif olabilir. Tekrar yenilediğinizde sanırım. Çok enteresan şeyler var. Şu an nereye tıklayacağımı da tam bilmiyorum ama biraz kurcalayalım bakalım birlikte. Buraya tam olarak ne yerleştirildiğini bilmiyorum ama yani <laughs> ilerleyen videolarda eminim ki bunu da size gösterebilirim. Yok, harcamayalım şimdi bir şey. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Oğlum ayarlar nerede lan? Ha, şu mu? Evet burası. Ulan. Allah'ım. Neyse şuradan bir kapatalım. Aha geldi. Bakalım 90 FPS falan diyorlar ama bizde bu 90 FPS var mı yok mu? Sanırım bizde yok galiba ya. Neyse arkadaşlar, yani bilmiyorum şu an oyunda nasıl bir değişiklik oldu, neler oldu. Birazdan hep birlikte maça girince seyredeceğiz. Bakalım Ultra HD gelmiş mi? Henüz gelmemiş. Bu da gelmemiş. Neyse, şu anlık bunlarla idare edebiliriz. Çok beklentimiz büyük bu oyunla ilgili. Dilerseniz hep birlikte bir savaş atalım. Buralarda pek değişiklik yok. Evet arkadaşlar. Rozhok'un Nova'nın üstünden geçtiği için buraya atlamak zorunda kaldım. Neydi o? Mystery Power mıydı? Oraya atlamak <laughs> isterdim ama biraz uzaktı.
Oo, vallahi güzel silah denk geldi. Yaşasın. Dur lan, onu ben öldüreceğim lan. Lan dur. Oğlum buraya ben geldim. Sen niye o adamı ateş ediyorsun? O benim kardeşim belki. Vurmayın şu adama. Lan bak vurdular adamı ya. Türk kardeşimi vurdular ya. Senin öcünü alacağım kardeşim. Nereye kaçtın lan? Ha, arkama dolanmış vay arkadaş. Lan sen ne ara geçtin oraya? O bip bip diye ses geliyor. O ne acaba? Yeni güncelleme gerçekten güzel olmuş. Yani eskiye göre harika olmuş diyebilirim ya. Gerçekten oyun çok güzel gidiyor şu an. Akıyor bildiğin. Yani doğru dürüst donma yok. Vurdu mu adamı indiriyor yani, affetmiyor. Bundan sonra korkabilirsiniz benden. Öyle güzel maç çıkartmak için defalarca girmeyebiliriz yani. Daha önceden saçma sapan şeyler yapıyordu oyun kendi kendine. Fakat şu an gerçekten oyun güzel olmuş gibi görünüyor. Şuradan ses geliyor ama lan sabahtan beri sıkıyorsun. Gene kime sıkıyorsun belli değil ya. Aha, bot AFK adamı vurmaya çalışıyor, onu da vuramıyor. Botlar bayağı bir kötü olmuş galiba. İlk defa bana denk gelmedi bu bot. Yani çatışma esnasında. Dur şu botu indireyim, size de geleceğim. Aldım silah sesini. Neredesiniz? Bir göreyim sizi önce. Aha gördüm. Dur. Yukarı mı çıkacaksın? Ya direğin araya girdiği yere bak. Zaten adamı hiç vuramadık da. Hadi bak, oyun optimizasyonu gerçekten güzel olmuş derken lan oğlum yırtık dondan çıkar gibi niye çıkıyorsunuz şöyle? Bir durun. Bu oyunda kill rekoru bekliyorum. Şuradan bir ayak sesi var ama. Ah be kardeşim. Aha o silah sesi. Gel lan buraya. Kime sıkıyorsun?
Dur şimdi. Arkalamam lazım bu adamı. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum yani. Aha, oradan bir şey geçti sanki. <laughs> Ne güzel. Şuradan biz de girsek nasıl olur? Lan! Sanırım bu yeni güncellemeyle bayağı Türk kardeşlerimiz de oyunda yani. Daha önce girdiğimizde neredeyse yok denecek kadar azdı. Lan arkamızdan devriye kovalıyor sanki. Öz. Yavaş gelin lan. Bir kişiye üç kişi utanmıyor musunuz? Gerçi ben seviyorum böyle şeyler ama daha zevkli ve heyecanlı oluyor. Lan Allah'ım kaç, atla atla atla. Ulan var ya, of. Adam bizi neredeyse eşek cennetine. Lan dur. Lan atlayamadım, kaçamadım. Allah'ım. Son anda. Bence güzel bir an oldu. Aha. Araba bagili. Nerede lan o bagili? Ah, karşıdan kaçıyor. Tamam dur. Sanırım sen köprüye pusacaksın. Karşıdaki ne lan? Ak Mahmut gibi geziyor adam ya. Arkadaşını almadan bastı gaza gidiyor diğeri de. Silah sesine geri gelir misin acaba? Evet geliyor. Sana bir sürpriz şimdi. Beğenecek misin? Yeni Erangel sürprizi bu. Umarım hoşuna gitmiştir. Aha, havai fişek. Yardır dostum. Basalım hemen. Kile ihtiyacımız var. Şuradan bir tanesini indirebilirsem 10 numara olacak ama neredesiniz? Göremiyorum. <laughs> Nereye bakıyorsun? Allah'ım. Ne güzel duruyorsun. Dur bir tane daha. Ah be, kaçtı. Ovanın ortasında drop gözetliyor beyefendi. Ne oldu lan? Aha. İşte bu. Koş koş. Bak. Oğlum sen oraya nasıl çıktın? Utanmıyor musun? Fişek atıp yukarılara çıkacaksınız değil mi? Uyanıklar sizi. Millet gelsin harcayalım. Adam nasıl harcanıyormuş ben size göstereceğim şimdi. Sürpriz. Rahmetli sağ sol yapmayı çok severdi.
Bütün planlarınızı bozarım böyle. Dur bir tane kap... Lan Allah'ım. Ya oğlum beni deli etmeseniz ya. Yani duruyorsun duruyorsun tam ben sıkacakken. Karşıda da çatışma var. Sanırım kalan son 5 kişi tamamen Türk. Neredesiniz lan? Siz nereye kaçtınız? 2 kişi vardı. Aha. Şu otlar da biraz yükseltmişler galiba. Artık yılanlama, çok güzel yılanlama yapacak arkadaşlar için 10 numara olmuş. Hadi 3 vs 1. Şu 1. Ye. Harika yedim be. Oğlum mermi yiyince niye aklın başına geliyor? Dursan olduğun yerde. İlla uğraştıracaksınız beni. Siz buraya geleceğiniz nasıl olsa. Alan bende. Of. Ya harbiden var ya, yeni güncellemede en güzel şey bu olmuş diyebilirim. Yani daha önce böyle sıkacaksın, vuracaksın ha. Bak attığını vuruyorsun ya. Ne kadar güzel. Diğer arkadaş da fake atıyor bize oradan. Siz geleceksiniz buraya. Başka çareniz yok. Ama ben bekleyemem sizi. Sıkmam lazım biraz. Hadi bak ben duramıyorum yerinde, lütfen. Gel artık. Ben böyle beklemeyi hiç seven birisi değilim. Zaten ne geliyorsa başıma bu yüzden geliyor. Yeni era, ilk maç, belki de win gelecek şimdi. Çünkü alan bizde. Hadi be, kaçtı. Dur ben bir tane daha sıkacağım sana. Harikasın. Dur tarayayım bir de. Ya yok artık ya. Böyle bir şey yok. Adama M24 mermisi sıkıyorum. Üstüne bir sürü tarıyorum ve ölmüyor. Ayıptır ya. Böyle bir şey yok. Bize geldi mi tek mermiyle gidiyoruz ya. Neyse arkadaşlar. Gerçekten yeni ve güzel bir güncelleme olmuş. Daha güzel videolarda karşınızda olacağım. Bu deneme olduğu için ilk videoyu hemen atmak istedim. Sizleri daha fazla bekletmemek uğruna. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu yeni izleyen arkadaşlar ve abone olmayan arkadaşlar da kanala abone olup like atmayı unutmasın. Hepinizin desteğine çok fazla ihtiyacım var. Hoşça kalın.